Verin. Çek fotoğrafını çekin. Çek bunu. Televizyona verin, çekin amına. Çek gazeteye verin. Televizyona verin.
Ha, televizyona ver.
Ha, verin, hakkını arasınlar. Ha, arasınlar.
Gelin çekin çekin demesi buna tedavi mi sağlıyor? Yok gelin bir tutalım götürelim buna yardımcı olalım. Hastanede birlikte hakkını savunalım mı yardımcı olunuyor? Bura, bu adam bu adam siyaseten malzeme olacak bir insan değil, bir hasta değil. Bak bu insanlar, bu insanlar siyasete mal olacak insanlar değil. Çekin çekin diyorsunuz. Çekin çekin ne fayda sağlar kendisine? Ne, ne, ne sağlar fayda kendisine? Bir zihniyet olabilir mi ya? Adam burada duruyor, çocuk diyor çekin çekin. Ne fayda sağlayacak buna?
İnsandır, insan, insandır normal anasını kaç sikin ayağı. İnsandır ha bu bir buçuk yıl oldu.
Tamam beyefendi.
Kala kişan set amir.
E tamam var var çi çi ne oldu?
Şevkini yapmıyor. Urfa'ya götürecek şevkini yapmıyor.
Ne nedir hastane nedir?
Ya hasta siz önce de biliyorsunuz Ahmet Buzludağ.
Tamam biliyoruz.
Şimdi bu üç yıl oldu yatalaktır. Üç yıl oldu.
Tamam.
Burada ameliyat yapıyorlar, bunu yapmıyorlar. Ha, biz sadece bunun sevkini istiyoruz. Doktor efendi yapmıyor, başhekim ilgilenmiyor, bu ya buraya geliyor mu ilgilenmiyor. Ha, o bir. O birdir. Diyor sen git nereye gidersen git diyor. Bunları doktor bey cerrahi dedi bunu çabuk gözümün önünde kaybet. Ulan dedim sen bu, bunun sahibi değilsin. Sen bu hastanenin sahibi değilsin.
Nereye sevk etmediler? Nereye hastane?
Urfa'ya sevk edilecek sadece bunu. Bak bir buçuk yıl oldu o hep böyle çürümüş delik delik olmuş. Urfa'da değiştirecek. E gittim araştırmada değiştiriyorlar. Ben öyle duymuşum. Sadece adam sevk yapmıyor.
Neyi değişecekti abi?
Şimdi şimdi bu bak bu zaten bunu
Kordonu mu?
Beslenme kordonu mu?
önce de değiştirmişiz. Bu abu değişecek. Bunu iyice kamera verin. Bir buçuk yıl oldu. Bir buçuk yıl. Allah belasını versin o doktorların, o başhekimin. Ben gidiyorum adam diyor sen benimle yanlış yanlış konuşuyorsun.
Şimdi başhekime gideceğiz.
İmansız. Ulan senin, senin çocukların olsa sen böyle mi yaparsın? Kitapsız. İnsandır insan. Dinsiz. İmansız. Nika zengin ya ya human nedir? Mini bıçak ne koşuyor bu kadar. Evcem nikanın. Bir merkezi yetki dahi goti. Goti bigerinin.
Rabır rabır.
Bayramdan önce bayramdan önce inan ki daha doktorlar izne gitmemişti. Ben iki gün üst üste götürdüm. Bu doktorlarla uğraştım. Dedim ya arkadaş baş sevkini yapın. Yazıktır. İnsandır icabı ulan. Hani biliyor böyle bu kanun yeni mi çıktı yani bu değiştirdiler bazı şeyleri.
Gö götürdüm beni ilgilenmediler yine boşu boşuna eve getirdim. Başhekime götürdüm. Ay ay diyor doktor bilir. Buraya geldim bu kaymakama kaymakamı bulamazsın yandaki çalışan işçiler. Ayıp ayıp adam bana çekişti ya sen yanlış konuşuyorsun. Bilmem ne yapıyorsun. Allah'tan korkun biz insanız. yüz seksen dördü aradım bakın. yüz seksen dördü dahi aradı, aradım Allah belasını versin. yüz seksen dört ne demek? O bakanlıktır sizi başbakan oraya görev etmiştir. Siz yapacağınız, vallahi biz bir şey yapamıyoruz. Biz de e, bütün yetki doktorlara vermiştir. Ulan dedim siz bir sürü adam orada yüz seksen dört oturuyorsunuz. Ulan Allah'tan korkmuyorsunuz. Siz nasıl aklınızın? Siz oradan bir bir telefon edeceksin adam doktor burada korkuda titreyecek. Böyle disiplin olmazsan zaten hastayı öldü, ölüme terk edecektir. İşte konu böyledir. Ha bugün korkuda ben dedim götürsem yine beni öyle yaparlar. Yine götürdüm bak adam aynı tıpatıp yat. yüz seksen iki ara diyor randevu al. Öbür sefer randevu aldım. Gidiyorum ayıp yok gö gönderemeyiz. Ulan oğlum niye gönderemiyorsun? Yok. Ne yaparsan yap. Ya oğlum kanunu böyle bir kanun ben duymadım. Ya bundan önce gidiyorduk. Gerekeni sevk ediyorlardı biz götürüyorduk. Bir şeysi olsaydı biz yapardık gelip. Zaten bunu bize her şeysini biz ilgileniyoruz. Üç yıl olduğu için bütün yatalaktır. Konu böyledir. Ölene kadar bakacağız. Hani bir şey demiyoruz. Sen Bana da bir geldi.
Van nabi nabi naxweş.
Sen abi koydu alo bana bir şey bu da bir ya. Ahmet bu da. Kaymakama söyle. Bu da bir insan değil. Ya bu hepiniz siz memursunuz, insan için değil mi? İnsan için uğraşıyorsunuz. Sevk yapmıyor, sevk. Ya bunu işte Urfa'ya götürecek, Allah belasını versin. Urfa'dan değiştiriyorlar. Urfa'dan burada ameliyat yapıyorlar, bunu değiştirmiyorlar. Bayramdan önce gittim, iki defa gittim, beni yine gönderdi. Doktor sevk etmiyor. Ba Başhekim ilgilenmiyor. Başhekim koltuğunda kalkmıyor. Diyor ya sen kimsin, sen necisin? Doktor diyor git nereye şikayet edersen git. Başhekim nereye gidersen git diyor. Eğer görevini yapmayacaksan insanın ne değeri var? Memurun ne değeri var? Ötekinin ne değeri var? Yazıktır ya, insandır ya bu. Allah'tan korkun ya. Ben kaymakama buraya geldim adamlar bak. Beş on tane kaymakamın yanında çalışıyor. Adam beni kovaladı. Adam diyor sen yanlış konuşuyorsun. Ben nasıl yanlış konuştum? Gel benim hastamın derdimi dinle. Hastamı gör. Bak ne haldedir. Hı. İyice bak, iyice bak. Bakmış, ben gitmiş. Geri. Niye bizi bu kadar rezil ediyor? Kanunda var mı bir şey? Erdoğan böyle bir kanun. Yani Bak bak kardeşim, illa ki de, yani illa ki
Siz de basına yansıtın, bizim babamıza hayratla faydalanıp en büyük fayda olsun.
Ben ben Allah'tan korkmasam buna bakmam ha. Ben öleceğim diye Allah beni hesaba çekecek diye bu hastaya bakıyorum. Polis kardeş, memur kardeş bakmayacağım. Görsün anasını satayım, görsün anasını. Ha, Allah'tan korkun.
Sen iyi olsun istemiyorsun ki. Olay çözülsün istemiyorsun.
Ama ben
Çözülmesini istiyorsan
bir ay önce yanına geldim.
Arabayı git gidelim.
Gelsin adam görsün ki buraya yansın, yansın. Kardeşim. Şimdi meclis onları gönderiyor buraya. İnsanlar sana görevini görmesi lazım. Yok. Ya hastane inanmıyorlar, inanmıyorlar. Hastamı görsün, bugün de sonra daha gelmiyor. Bugün yeter. Ha bugün olsaydı niye bizi buraya e, avar ediyorlar? Yapmıyorlar işte. İyidir.
Zaten aynı araba. Arkadaşlar işlemi yapsınlar. Açın, açın. Çekerek, çekerek. Çekerek. Heh.
Bir dakika,
Bir dakika.
Ya Boğaz abi hasıl değil
Bunu, bunu nereye bırakacağım?
Devlet hastanesi.
Arkadaşlar bir açılın bakalım.
Ya bir açılın abi, gözünü seveyim.
Tamam.
Ya kemer abi gidelim ya. Peki kemer abi Mehmet. Kemeri bağlayın.
Ali Mehmet.
Ya uçma bile ki.